dört yıllık eğitim fakültesine gidiyorsunuz, öğretmenlik diplomasını alıyorsunuz. Bir okula da atanıyorsunuz, derse de girip öğretmenlik yapıyorsunuz. Ama muallim olmak, muallim olmak başka bir şey. Bir beyefendi, bizim yaşlarımızda bir beyefendi bir yerden geçerken bakıyor ki güzel bir alanda, bahçede banka oturmuş ilkokul öğretmenini görür Bekir Hocam. Gider yanına oturur. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hocam beni tanıdınız mı der. Öğretmen yaşlı, aradan kırk yıl geçmiş, döner bakar. Tanıyamadım evladım der. Hocam der, ben falanca ilkokuldan talebeniz falanca kişi der. Hatırlamadınız mı der. Hatırlayamadım evladım der. Hocam hatırlıyor musunuz? Sınıfta bir gün bir arkadaşımızın saati kaybolmuştu. Siz de dediniz ki herkes tahtaya kalksın, yüzünü tahtaya dönsün ve gözlerini kapatsın. O an perişan oldum. Çünkü o saati ben almıştım. Eyvah dedim. Şimdi saat benim üzerimde çıkacak ve ben bütün arkadaşlarıma, hocama rezil olacağım. Siz tek tek arkadaşlarımın cebine baktınız. O ara benim cebimden sessizce saati aldınız. Son öğrenciye kadar tek tek herkesin cebine yokladınız ve kimin aldığını söylemeden saati sahibine iade ettiniz. O gün siz benim gururumu incitmediniz hocam. Ben yıllar oldu her o aklıma geldiğinde sizin gururumu incitmemenizi, bana verdiğiniz o dersi her hatırladığımda irkilirim hocam. Hayatımda bir dönüm noktasıdır. Evladım der, ben ertesi gün onu unutmuştum ama sen şimdi söyleyince hatırladım. Ama emin ol sen olduğunu bilmiyordum. Çünkü size gözünüzü kapatın deyince ben de gözlerimi kapatmıştım.
Of.
Olur da o yaş grubunda normaldir bir çocuk için o davranış. Olabilir, bir an gaflet ve delalet içinde bulunmuştur. Bir hata yapmıştır. O öğrencimle ilgili bir ön yargı sahibi olmayayım diye ben de gözlerimi kapatmıştım. Hangi öğrencide olduğunu inan ki ben de bilmiyorum. İşte bu muallimdir kıymetli hocam. Güzel fizik anlatan, matematik anlatan, Türkçe anlatan, sınıfta en harika kimya dersini anlatan değil kardeşim. Öğrencinin gönlüne dokunan, kırk dakikalık dersin bir yerinde tebeşiri kalemi bırakıp şöyle dönüp yirmi otuz kişilik öğrenciye kalplerini içine alıp avucunun içine, gözlerinin içine bakarak onların gönlüne bir tohum ekebiliyor musun? Bir ufuk, bir vizyon, bir ahlak, bir mesaj, bir değer iç dünyasına bırakabiliyor musun? kırk yıl sonra da seni bir yerde gördüğünde gelip elini öpüp işte hocam sen benim hayatıma dokunan kişisin, bana matematiği en iyi öğreten sensin diyeni ben duymadım.